Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben lautar, Town of Salem Rank Practice'te yeni bir videoda beraberiz. Gördüğünüz gibi rolüm jailor. Arkadaşlar, Ekim ayının başında rankta rol listeleri değişti biliyorsunuz. Siz benim gözümden benim oyunumu ilk kez Kasım'ın sonlarında belki de bilmiyorum izliyorsunuz şu an. Çünkü ben biraz geç yayınlıyorum. Oynuyorum, stoğa atıyorum, stoktan sırayla yayınlıyorum. Sıradaki videoları bozmak istemedim. O yüzden yeni rol listemiz şimdi bugüne kısmet oldu. Şimdi ben bu rol listesinde Jailer'ın açıklamasını çok doğru bulmuyorum açıkçası. Lookout claimledi. Buna güvenelim mi ya? Güvenelim ya. Bir güvenmek istedim ya. Town Investigator 9 Lookout claimledi. Town Investigator, Town Protective, 5 tane de Random Town var. Veteranımız var. Doktorumuzun ölmesi kötü olmuş. 8 numaranın veteran olduğunu biliyoruz. Town Protective'imiz öldü arkadaşlar. Mafya kill alamadı arkadaşlar. 10 numara spy claimledi. Okey. Okey. Kesinlikle. <clears throat> 7'yi alalım. Şimdi Mafya Support'ta blackmailer olma olasılığı çok yüksek artık arkadaşlar. 12 alalım ya.
Yani bu bence de şeydi arkadaşlar. NK'di. Ya da belki Executioner'dır. Yani defansı var bunun. Evet, güzel. 6'ya güven, 9'a güveneceğim ya. Red reclaimledi. Güvensek mi arkadaşlar? Bu arada artık Whisper'lar sarı gözüküyor galiba. Ben de ilk kez oynuyorum güncellemeyle. 6 gerçekten öyle bir şey mi dedi? Ha, yok. Arkadaşlar niyeyse güvenmedim buna ya. Niyeyse güvenmedim ya. Umarım trollamamışımdır. Jester ölmüş, gayet güzel. Şu an 4 mafya kaldı. Gerçekten retriymiş. Peki bu sarı nasıl, ne oluyor? Gerçekten retriymiş. Yandık arkadaşlar. Kötü oynadık. Şimdi şu da gitti. Güzel. Consort'un gitmesi iyi oldu. Kötü oynadık. Ya daha doğrusu bilmiyorum. Hislerim güvenmedi ya. Red yazdı sadece. Neyse, hala şansımız var. İçeri alarak kurtarabiliriz. Mafya 15'i aldı. Okey. 8-1 Flamer. Bu gece 8'i alıp koruyabilirim aslında. Yani alertini saklamasını sağlayabilirim. 2'ye de evet, 1 ve 2'ye.
Evet ya, bir hiç güvenilir değil. Sanırım 2'ye alacağım ya. Güzel. Hadi sana güveneyim. Kesemeyeceğiz ama en azından. Bu sarıyla yazılanlar ne oluyor onu çözemedim. Aa, kopyalamamızı mı sağlıyor? Güzel. Niye sarı? Okey. Bakalım lookout gerçek mi şimdi arkadaşlar? Abi bu sarı ne oluyor ya? Neden sarı? Soralım.
Evet, 13'ü kesinlikle alın. Eğer bir numara yazıyorsa gördüğünüz gibi sarı çıkıyormuş arkadaşlar. Siz tabii bunu biliyorsunuz artık. Ben şeyden sonra ilk kez oynuyorum. Çok da kötü oynadık bugün. <laughs> Olsun olsun. Şöyle şanslıydık. İlk gün Mafya Werewolf'a saldırdı ve Spy'ımız direkt bunun immün olduğunu gördüğü için bulduk. Benim ilk gün aldığım kişi lookout olduğunu söyledi. Ben ona güvendim. Şu an 13'ü yakaladı. Bu arada 13'ten şüpheliydim. 13'ü alacaktım. Bir ikinci gün, hatırlıyor musunuz? Son anda vazgeçtim. Keşke, keşke hislerime gerçekten orada güvenseymişim. Ben 2'nin de bu arada mafya olduğunu düşünüyorum. Gece ayrılmışlar. <clears throat> Medium yok. Gerçi 13 mü medium claimlemişti? Aa, varmış. 2'yi paylaştı mı? Ben görmedim bu arada. Yo, 2 de sormamış. 2'ye de güvenmiyorum. 2 ya da 5. 8 ve 9 confirm köylüler. Medium'umuz var. Şu ikisinden birisi ya. Onda zaten confirm spy. Aynen öyle. 2 or 5. Tam olarak bu. Birini asıyorsunuz bugün. Bence de 5 consig bu arada. Çünkü Invest asla paylaşmadı. Bakın Mafioso gitti. Godfather gitti. Mafia Support gitti. Random Mafia kaldı. O da ne olabilir? Hepsi olabilir. Consig.
İki bodyguard claim'i olabilir bu arada. Ben olsam ben de 5'i kaldırırdım şu an. Çünkü bir invest paylaşır ya. Şu will'i sadece şu an paylaşman yanlış yani. Ben jail alana kadar invest olduğunu kimseye söylemedi. En azından confirm bir veteran var. Ona fısıldaman gerekiyordu. Bu arada bu sarı olayı güzel olmuş. Herhangi bir numara varsa gözden kaçmasın diye sarı yapmışlar. Böylece bazı insanlar will tutarken numara yazmıyor. Atıyorum ben ne yapıyorum mesela 9 disdain yazdım veya sadece 9 yazıyorum. Ama 9'u mutlaka yazıyorum. Bazıları disdain yazıyor sadece. Sheep yazıyor. Öyle insanları yaptığı zaman sarı gözükmeyecek. Sarı gözükmesi için sırf numara kullanmalıyım psikolojisine girebilirler. Güzel olmuş bu. Bu büyük ihtimalle Consig'den promoted mafioso ve oyun bitecek arkadaşlar. Şanslıydık. Werewolf'u ilk gün mafya saldırdığı için bulduk. Şanslıydık. İlk gün Lookout'u içeri aldık. Ona güvendik ve mafyozoyu direkt yakaladı. Şanssızdık ve kötü oynadık. Sadece şanssızlık değil, kötü oynadığını da kabul etmek gerekiyor bu oyunda. Her zaman iyi oynayamıyorsun. Ben de bayağıdır 15-20 gündür girmiyordum oyuna. Kötü döndük arkadaşlar. Şans kötüydük çünkü Retri'ye ya güvenmedim ya. %50-50'yi kullanmak istedim açıkçası ama ondan sonra patır patır mafya yakalandı zaten. Gördüğünüz gibi bu da tahmin ettiğimiz gibi son mafya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lookout'a orada güvenmem bence bir şekilde yaptığım en iyi şeydi bu oyunda. Veteran iyi oynadı. 9 çok iyi oynadı. Spy çok faydalı oldu. Medium çok iş yapmasa da bir şekilde kendini confirmlerdi benim cümlelerimle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu rol listesi güzel olmuş. Bence jailor gizli kalmalı ama. Yine herkes açıklamayı tercih ediyor ama bence gizli kalsa daha başarılı olur gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.